Toplumsal dönüşümde sosyal girişimcilik.
Hazırlayan ve sunan Hülya Denizalp.
Merhaba sevgili Açık Radyo dinleyicileri. 2023 yılının ilk programına hoş geldiniz. Sevgili Zeynep Delen Nircan, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sevgili Zeynep Delen Nircan'la tanışmamız 18 sene oldu galiba. Bir sosyal girişimcilik toplantısında kendisini tanıdıktan sonra o gün bugündür hiç peşini bırakmamaya gayret ediyorum. Yollarımız kah ayrılıyor, kah birleşiyor ama ben biraz önce kayıttan önce de yine gördüm ki ben ondan çok şey öğreniyorum. Ben onunla sohbet etmekten çok keyif alıyorum. Sevgili Zeynep, birazcık ben seni bu kadar böyle duygusal anlattım ama sen biraz kendini kısaca anlatır mısın? Şu anda Sabancı Üniversitesi'ndesin ama buraya, yani Zeytinlikten Sofraya kitabını yazmaya gelen süreci bize bir kısaca bahseder misin?
Tabii. Hülya abla, beni davet ettiğin için çok teşekkür ederim. Ben de seni o toplantıda gördüğümden beri zaten o gün çok etkilenmiştim. Hiç peşini bırakmamaya çalışıyorum. Sen de beni çok zenginleştiren insanlardan bir tanesisin. Ben
Allah mutlu bana.
<laughs> kendimi İzmirli sayarım. Liseyi İzmir'de okudum. Ama İzmir'e İstanbul'dan gittim. Dolayısıyla daha öncesinde bir İstanbul'da ortaokula gittim, ilkokula gittim. Liseden sonra AFS'yle bir yıl Amerika'da kaldım. Sonra gelip Boğaziçi Üniversitesi'nde kimya bölümüne girdim. Orayı bitirdikten sonra yine Amerika'da University of Massachusetts'te doktora yaptım. Doktora yaparken orada küçük ama çok prestijli eğitim odaklı bir üniversite olduğunu öğrendim. Bu üniversiteye yani ayrı kategoride değerlendiriyorlar bu tür üniversiteleri. Adı Amherst College, bir liberal arts üniversitesi, yani Özgür Sanatlar Üniversitesi olarak çevirebiliriz. 4 yıllık bir üniversite. Orada 2 sene çalıştım. O deneyim beni oldukça değiştirdi ve dönüştürdü. Ertesinde de Türkiye'ye bir aklımda böyle bir fikirle, yapmak istediğim bir fikirle, gerçekleştirmek istediğim ve daha önce yapılmamış bir şey fikriyle Türkiye'ye döndüm. Bu dönüş tabii çok kolay olmadı yani. Önce iş arayarak herkes gibi ben de dönmeye çalıştım. Aklıma uygun bir iş bulamadığım için önce bir tekrar geri döndüm, sonra tekrar geldim falan. Oralar biraz sancılı geçse de Sonunda bu fikir beni özellikle zaten kendimi ait hissettiğim İzmir'e, Foça'ya döndürdü. Fikir şuydu, ben bir okul kurmak istiyorum. Bu okul benim şu ana kadar gördüğüm, Türkiye'de gördüğüm ve gittiğim okullardan farklı. Biraz bu Amherst College'ı felsefesine daha yakın. Amherst College'ın felsefesi de genel olarak özgür sanatlar felsefesi olarak geçiyor. Önce böyle 2 yıl bunun peşinde ben bir dolaştım. Bu özgür sanatlar ne demek? Ne demek tabii siz de soracaksınız eğer duymadıysanız. Herkese de başka bir anlam ifade ediyor öğrendim ki. Ve bu tür üniversiteler Amerika'da ve dünyada nasıl kurulmuşlar? Yani bir okul nasıl açılır açıkçası? Bunun peşinden 2 sene koşturdum. Önce Liberal Arts'ın ne demek olduğunu söyleyeyim. Yani özgür sanatlar aslında Antik Yunan'dan, yani demokrasinin ilk ortaya çıktığı dönemlerde toplumda özgür insanların nasıl eğitilmesi gerektiğine cevap arayan bir eğitim felsefesi. Diyor ki bu görüşte olanlar, özgür olabilmek için 7 tane temel sanatı çok iyi bilmek lazım. Bunlar neler? Aritmetik, müzik, retorik yani çok iyi konuşabilmek, mantık, geometri, astronomi ve müzik. Yani bunlar çok iyi ritim bilmek, çok iyi konuşabilmek, çok iyi analiz yapabilmek vesaire gibi. O dönemin zaten en önemli uzmanlık, yani bilim dalları diyeyim. Bunları çok,
Pardon Zeynep, araya hemen girmek ihtiyacı duydum. Yani bizde art eşittir sanat deniliyor ya, bu söylediğin kalemler neden sanat olarak adlandırılıyor? Biraz galiba oraya girmekte fayda var.
evet doğru söylüyorsun. Bunlar yani ismi o dönemde sanat olarak kalmış ama aslında bunlar bugünkü yani bugüne dönüşmüş özgür sanatlar yaklaşımında zaten ismi de evrensel olarak liberal eğitime dönüştürülmüş ve artık buna sanat değil de özgür bir insan yetiştirmek için, daha önce yapılmamış işleri yapabilecek kapasitede bir insan yetiştirmek için neler öğretilmeli? Ona dönüşmüş eğitimin özü. Yani ne?
Şimdi burada pardon yine heyecanlandım, <laughs> araya girdim. Geçen gün bir röportajı dinlediğimde mimarlıkta da aynı arayış içinde olan insanlar var. Yani senin özgür düşünebilen insan dediğin şeyin her alanda özgür üretebilmesi ve farklı bir şeyler ortaya koyabilmesi için sosyal girişimcilik konusunda çalışma yapan bir mimar olduğunu öğrendim. Bu da senin söylediğinin bir örneği gibi geldi bana.
Elbette. Elbette, yani aslında düşündüğümüz zaman her meslekte böyle insanlar var. Yani o mesleğin değil, zaten yapılan şeyleri tekrar tekrar yapanlar var.
Olmalı.
Belki bunlar biraz zanaatkara benzetilebilir. Bir de daha önce hiç yapılmamış, yani bir sanat eseri oluşturur gibi aslında, değil mi? Daha önce kimsenin aklında olmayan bir fikri kendi aklınızdan gerçeğe dönüştürebilme yetisini kazanmak. Yani bunun eğitimi nedir? Soru bu aslında. Bunun eğitimi de özünde şuna dönüyor. Bu evrensel olarak liberal eğitim nedir sorusunun karşılığı. Çok iyi okuyabilmek, çok iyi araştırabilmek, bunları çok iyi analiz edebilmek, çok iyi ifade edebilmek, yani yazabilmek, anlatabilmek. Bunları öğretmek lazım aslında. Bunu kimya alanında da yapabilirsiniz, mimarlık alanında da yapabilirsiniz. Yani mesleğin o kadar önemi yok ya da uzmanlık alanınızın o kadar önemi yok. Bir yaklaşım olarak daha önce yapılmamış, sürünün en önünde yürüyen, yani o yolu açan insan olma. Yani kaşifler böyle insanlar aslında. Değil mi? Yani Rönesans'ta işte daha önce yapılmamış, bilinen duvarları kıran insanlar veya yeni dünyaları keşfeden insanlar. Bunlar böyle insanlar. Herkesin karşı çıktığına kendi fikirleri, kafalarında oluşturduğu şey o kadar net ki onu gerçeğe dönüştürebilecek kapasiteye sahipler. Benim kurmak istediğim okul böyle, yani bu yetileri, becerileri vermeye çalışan bir okul olmalı. Peki bu okul ama Amherst College değil mesela. Yani dünyada böyle bir okul benim için yok. Benim gidebileceğim, bana uygun bir okul yok. Çünkü aslında okul dediğimiz şey öğrenmenin gerçekleştiği yer, mekan. Ama fiziksel bir mekan olmak zorunda da değil. Tek ihtiyaç olan öğrenmek isteyen birisiyle öğreneceği şey hakkında bilgi alabileceği birileri veya bir yerler. Dolayısıyla benim okuldan kastettiğim şey böyle ortamlar yaratabilmek. Hülya abla, hatırlar mısın bilmiyorum. Ben seninle böyle ilk tanışmamızdan birkaç sene sonra, telefon geldi tabii, bunu düşünemedik. Bu kesilir herhalde sonradan. Birkaç sene sonra sen bir toplantıya katılmıştın ve Tosun Terzioğlu ile konuşmuşsunuz benim hakkımda. Sonradan sen bana söylemiştin. O da demiş ki sana benim hakkımda daha öğrenmesi gereken çok şey var, tanımıyor memleketi gibi bir şey söylemiş.
Sonradan ben de bunu çok düşündüm. O kadar haklı ki ve o kadar haklı ki diğer yandan da benim kurmak istediğim okul benim birilerine bir şey öğretmek için kurmak istediğim bir okul asla değildi. Benim kendim öğrenmek için okul kurmak istiyordum.
Birlikte öğrenmek.
Yani benim kurduğum okulun bir numaralı öğrencisi benim zaten. Bana yaklaşanlar da benimle beraber öğrenmiş oldular. Benim gibi öğrenen, benim stilimde öğrenen insanlara faydalı bir şey kurmakta amaç. Ben şimdi kendi kendime ben en iyi nasıl öğreniyorum diye düşündüğüm zaman o dönem, ki bu çok heyecan verici bir dönemdi. Çünkü ben Stefan Zweig'ı çok severim yazar olarak. Onun insanlığın parladığı anlar veya öyle başlığı olan bir kitabı var. Böyle işte 12 karakterin zihninde ışık yandığı, böyle şimşek çaktığı anları tarif ediyor. O kadar beğendim ki bu kitabı, çünkü resmen benim de zihnimde ışık çakarak bu fikir geldi bana. Ve çok net gördüm, yani yapmak istediğim şeyi çok net sanki ekranda görürmüş gibi ya da gerçeğini görürmüş gibi gördüm. Bunun peşinde çok rahat koşabildim yani belki insanları o yüzden bu kadar heyecanlandırabildim. Çok inandığım için gerçek olabileceğine.
Kesinlikle.
O dönem müthiş heyecanlı bir dönemdi o yüzden ve belki de benim inanç kelimesini anlamını hissettiğim, bildiğim çok çok değerli birkaç yıl geçirdim yani o şeylerde, o zamanlarda.
Sevgili Zeynep, istersen bir müzik arası verelim. Müzikten sonra bu çok disiplinli eğitimin sürecini, yani nereden nereye doğru geldiğini ve tabii ki çok değerli bir kitap olan Zeytinlikten Sofraya Zeytinyağının hikayesini seninle konuşalım. Şimdi seni seçtiğim bir müzik parçasını dinleyelim. Ne dinliyoruz?
Laçu tayfa hoşuma gidiyor, o olabilir.
Tamam, oldu. Sevgili Açık Radyo dinleyicileri, Zeynep Delen Nircan'la sohbetimize müzikten sonra devam edeceğiz. Zeynep Delen Nircan, 2009 yılında Ege'de Atölye ile başlayan yolculuktan kitaba giden yoldan bahseder misin? Süreçten bahseder misin? Evet, bu özgür düşünebilmek, özgür üretebilmek, farklı bir şeyler yaratabilmek için inandığın özerk ne diyoruz?
Liberal Arts, ama bunu sen özgür eğitim modeli diye düşündüğün modelde Ege'de Atölye ile başladın 2009 yılında ve sonunda 2020 yılında İş Bankası Kültür Yayınları'ndan çıkan 368 sayfalık bir kitap çıktı ortaya. O süreci kolay olmadığını az çok biliyorum ama özellikle bizim gibi sosyal girişimciliği programını feyiz almak için dinleyen dinleyiciler için senin bu hikayenin çok değerli olduğunu tahmin ediyorum.
<laughs> Teşekkürler. 2009'da evet bu işte okul nasıl kurulur, okul ne demek düşünceleriyle başladığım süreç bulabildiğim en iyi hocalara, işte üniversite kurucularına, eğitimcilere gittim ve bu böyle elimde sanki altın bir anahtar varmış gibi. Yani normal başka bir hayatta elini sıkmaktan zaten gururdan öleceğim insanlar kapılarını bana açtılar. Saatlerce benimle sohbet ettiler. Beni dinlediler, akıl verdiler. Yani ismini sayamayacağım kadar çok insan var burada. Ve bu böyle bir noktada bir tanıdığım insanlar ağı haritası çıkardım. Böyle devasa bir harita. Bunların ortalarında beni tanıştıran insanlar var. Çok çok böyle değerli insanlarla. Yani onlara çok müteşekkirim. Sen şimdi bana bunu daha sonra sorarsın büyük ihtimal ama yeri geldiği için onu söyleyeyim. Bu konuştuğum insanların her birisi benim bu projeye devam edebilmem için motivasyon sağladı. Yani o dönemde ben bu projeden para kazanmadım, bir maaşım yoktu. Ama maaş yerine bu motivasyon beni devam ettirdi. Sana da teşekkürümün altında yatan sebeplerden bir tanesi bu. Seninle her konuştuğumuzda ben devam edebilmek için oradan bir motivasyon aldım. Evet, iyi bir şey yapıyorum.
Ne mutlu bana.
Karşımda değer verdiğim ve saygı duyduğum bu insanın gözünü parlatabildiğime göre demek ki doğru bir şey yapıyorum. Geri bildirimini aldığım için devam edebildim. Dolayısıyla böyle zaman zaman benim yaptığım şey bir sosyal girişim mi, tanıma uyuyor mu, uymuyor mu tartışmaları yaptık biliyorsun geçtiğimiz yıllarda. Tam olarak tanıma uymuyor çünkü ekonomik bir sürdürülebilirliği yani harcadığından daha fazla para kazanmıyor. <laughs> Ama
Ay pardon, yani seni tenzih ederim. Bana göre sosyal girişimcilik böyle katı çerçevelere konulacak bir şey değil. Biraz önce, yani müzik öncesi konuştuğumuz gibi, daha doğrusu senin anlattığın gibi, doğru olduğuna inandığım bir şeyin gerçekleşmesi için verilen mücadele bence yenilikçi ve alışılmışın dışında çözümler üretmeyi ben genel çerçeve içine alıyorum. Yoksa o sürdürülebilirlik modeli filan, onlara girdiğin zaman senin yapamadığını senden feyz alan bir başka kişi yapabilir ama yolu başlatan sensin bence.
Evet. Dolayısıyla projenin yani sürmesinin ardında bu benim müthiş bir bundan anlam, yani hayatıma anlam katıyor olması, beni motive ve ediyor olması, benim evet bunu çok değerli bulmam. Yani yapacağım benim dünyadaki varlığımın işe yaraması için yapabileceğim en değerli iş bu sonuçta diye düşündüğüm için devam etti diyebilirim. Süreç şöyle oldu. Bu tanıştığım insanlar içerisinde ben dediğim gibi ben öğrenmek istiyorum. Ne öğrenmek istiyorum? Yaşadığım yerde daha iyi, daha özgür, daha mutlu nasıl yaşarım? Onu aslında becermek istiyorum. Amerika'dan dönerken de hayalimde Foça'da yaşamak vardı. Hani işte zaten İzmirliyim. Küçük Ege kasabası hayali herkeste olduğu gibi. Burada bir işte kampüs hayalim var. Bu 10 yıllık bir plan yaptım ama oturdum yazdım yani çok detaylı bir plan yaptım.
10 yıllık. O bak bunu bilmiyordum.
<laughs> Bu planın ilk üç aşamadan oluşuyor. İlk aşaması mobil kısa programlar. Yani bu ne demek? Bir kampüse ihtiyacı yok. Belki bir yaz okulu olabilecek kadar, bir ders olabilecek kadar kısa. Ve insanlar bir yerde toplanacak, işte Foça'da toplanacağız, bir otelde kalacağız. Ve ben oralı olduğum için, beni orada tanıyan ve güvenen insanlar olduğu için orayı, yani biz kasabanın kendisini bir kampüse çevirebildik. Başlangıç böyle oldu. Dolayısıyla buradan bir numaralı öğrenilen sonuç, bir okul kurmak için bina yatırımı yapmaya gerek yok. Başta o kadar paraya gerek yok yani. İkincisi, peki bir sürü insan çağırıyorum. Bunlara para mı ödeyeceğiz, maaş mı ödeyeceğiz? İkinci öğrenilen şey, ona da gerek yok. Çünkü herkes öğrenmeye geliyor olduğunda, yani ben size bir şey öğretiyorum ama karşılığında ben de bir şey öğrendiğim için, benim de ufkum genişlediği için bundan para almama gerek yok. Yani buna ikna olan insanlar zaten bir araya geldiler.
Ve gelen insanlar derken mesela benim kitabı beraber yazdığım Pat O'Hara ve Rich Bletchley, yani sadece insanlar şimdi Türkiye'de isimlerini biliyorlar tabii ama bunlar kendi alanlarında müthiş kıdemli kimyacılar. Yani kendi okullarında Amerika'da gerçekten kendilerini ispatlamış, işte adına kürsü olan filan çok değerli hocalar bunlar ve benim belki de en büyük başarım böyle insanları bu kadar yıl boyunca konuya odaklı tutabilmeyi başarmak. Yani binlerce kilometre uzaktaki evinden aklını da hala Foça'yı ve zeytini tutabilmesini sağlamak aslında benim başarım. Sadece onlar değil, bunun gibi birçok. Dediğim gibi ilk başta Foça'da bir program düzenledik. Buraya işte Almanya'dan Hintli bir arkadaş geldi, Alman bir arkadaş geldi, İspanyol bir arkadaş geldi. Arkadaş derken bunlar yine kendilerini ispatlamış kendi alanlarında iyi insanlar. Ve o bölgede yaşayan veya İstanbul'dan gelen bu şeyin içerisinde öğrenme şenlik ortamının içerisinde olmak isteyen insanlar bir araya geldik ve dört duvar arasında değil, dışarıdayız yani. Konumuz zeytin, o zaman zeytinlikteyiz. Bir restoranın üst katındayız, işte deniz kenarındayız ve 2 hafta sürdü o ilk 2011'deki program. 2 hafta boyunca geceli gündüzlü bir kamp ortamında çok yani birinci sınıf, üniversite birinci sınıf seviyesinde bilgiler öğrenildi ve aktarıldı. Dolayısıyla bu benim için de yani daha önce hiç var olmamış, hele hele Foça'da hiç var olmamış müthiş bir akademik ortam oluştu. Ve bu benim için müthiş keyifli ve
Motive edici bir şeydi.
tabii bunun arkası sonra geldi. Tabii her sene bunu yapmaya devam ettik. Her sene 2 hafta olamadı. Belli bir zaman sonra yer değişti. Mesela Matematik Köyü'nde buluştuk. Daha sonra 2016'da Karaburun'da bir zeytin okulu açıldı. Yani bu olaylar olurken biz 2 hafta, işte bir hafta, 3 gün, 5 gün, 20 kişi, 3 kişi falan, yani şey sürekli değişiyor. Her sene aynı şeyi anlatmıyoruz. Aynı kişiler gelmiyor. Aynı konular konuşulmuyor. Fakat bu bir şekilde süreklilik kafalara oturdu. Ben bu esnada tabii zeytin, sürekli zeytinden bahseder olduk hepimiz böyle çılgınca zeytin. Yani konu sürekli bir şekilde zeytine bağlanıyor. <laughs> Böyle başka insanları da şey yaptık, ilham verdik. Esinlenen başka insanlar başka şeyler yapmaya başladılar. Mesela bu süreçte Ege Üniversitesi'nde konuştuğum, hatta böyle çok tatlı bence bir hikaye, çok uzatıyor olabilirim ama
Yok, zevkle dinliyorum. Eminim dinleyiciler de çok zevkle dinliyordur.
Foça'da bir kütüphane var, Halk Kütüphanesi'nde. Orada bir makale buldum. Makaleyi yazan kişiye mesaj attım. Sonra yani o kişi, Funda Barbaros, Ege Üniversitesi'nde iktisat profesörü, yıllar sonra Karaburun'da o ve etrafındaki büyük bir öğrenci grubuyla bir zeytin okulu açıldı.
Evet.
Yani fiziksel bir mekan açıldı.
Yani demin söylediğimin örneği oldu aslında, değil mi? Sürdürülebilirlik, sen yolu açıyorsun ama o yoldan artık bir sürü kişi gidip kendi senden aldıkları ilham ve feyizle kendi yollarını çiziyorlar.
Evet, kesinlikle öyle oldu. 2014'te Pat ve Rich Türkiye'ye geldiler. Akademide sabbatical yılı denen bir gelenek vardır. Bir dakikamız kaldı galiba. O yıllarını Türkiye'de geçirmeye karar verdiler ve biz o yıl açtığımız dersle kitabın omurgasını oluşturmuş olduk. Bu ders Boğaziçi Üniversitesi'nde açıldı. 2014'ten 2020'ye kadar da ben vermeye devam ettim bu dersi. Bu yılda açıktan verdim. Ders notları da herkese açık bir şekilde Zeytin Okulu YouTube kanalında erişilebilir olacak yakında. Burada toparlayayım istersen. <laughs>
Evet sevgili Zeynep, ben seninle bir program kayıt yapalım diye düşünmüştüm ama daha kitaba gelmedik bile. Onun için senden rica ediyorum, bir sonraki programda yine beraber olalım diyorum. Ne dersin? Var mısın?
Olur, varım. <laughs>
Sevgili Açık Radyo dinleyicileri, Zeynep Delen Nircan'ın Amerika'daki etkilendiği bir özgür düşünenlerin özgür eğitim üretmeleri için çıktığı yola daha biz 2016'ya mı geldik Zeynep?
14.
2014'teyiz henüz. Onun için bu yolculuğu kendisiyle tekrar devam ettirmek istediğimiz için bir sonraki programda görüşmek üzere. Yeni yılınız kutlu olsun, yolunuz açık, gücünüz var olsun. Görüşmek üzere Zeynep.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim.